99. mektup. Bu mektup Molla Haseni Kışmiri'ye cevap olarak yazılmış olup Allahü Teala'yı hiçbir an unutmamak nasıl olacağı, insanın kendini bilmediği uyku zamanında da onun unutulmayacağı bildirilmektedir. Kıymetli mektubunuzu okumakla şereflendik. Bu yolun büyüklerinden bazısı rahmetullahi aleyhi ecmaîn Allahü Teala'ya her an agah olduklarını ve uyku zamanında da her an onu hatırladıklarını haber vermiştir. Bunun nasıl olacağını soruyorsunuz. Kıymetli efendim, bunu anlatabilmek için önce birkaç şeyi bildirmek lazımdır. Kısaca yazıyorum, dikkatli okuyunuz. İnsanın ruhu, bu gördüğümüz cesetle birleşmeden önce, terakki edemez, ilerleyemezdi kendine mahsus makamda, derecede bağlı ve mahpus gibiydi. Fakat bu cesede indikten sonra yükselebilmek hassası ve kuvveti ona verilmiştir. Bu hassası onu melekten üstün ve şerefli yapmıştır. Allahü Teala lütfederek, ihsan ederek ruhu bu hissiz, hareketsiz olan, hiçbir şeye yaramayan karanlık cesetle birleştirdi ruh ışığını karanlık cesetle birleştiren, madde olmayan, zamanlı, mekanlı olmayan ruhu maddeden yapılan cesetle bir arada bulunduran Allahü Teala çok büyüktür. Bütün büyüklük, üstünlükler yalnız ona mahsustur. Onda hiç kusur olamaz. Bu sözün manasını iyi kavramak lazımdır. Ruhla ceset her bakımdan birbirinin aksi, zıddı olduğundan Bunların bir arada kalabilmesi için Allahü Teala ruhu nefse aşık etti. Bu sevgi bunların bir arada kalmasına sebep oldu. Kur'an-ı Kerim bu hali bize haber veriyor. ve Vettin suresinin bir ayetinde mealen biz insanın ruhunu güzel bir surette yaratıp sonra en aşağı dereceye indirdik buyuruldu. Ruhun bu dereceye düşürülmesi ve bu aşka tutulması, kötülemeye benzeyen bir medihtir. İşte ruh, nefse karşı olan bu aşkı, sevgisi sebebiyle, kendini nefs âlemine attı ve nefse tabi esir oldu. Hatta kendinden geçti, kendisini unuttu. Nefsi emmare halini aldı. Sanki nefsi emmare oldu. Ruh, her şeyden daha latif, maddenin en hafifi olan, hidrojen gazından hatta bir elektrondan da daha hafif olduğundan, madde bile olmadığından her ne ile birleşirse onun haline, şekline ve rengine girer. Kendini unuttuğu için evvela kendi aleminde derecesindeyken Allahü Teala'ya olan bilgisini de unuttu. Cahil ve gafil oldu. Nefs gibi cehalet karanlığıyla karardı. Allahü Teala çok merhametli olduğu, çok acıdığı için peygamberler aleyhimü salavatü ve teslimat gönderip, bu büyükler vasıtasıyla ruhu kendine çağırdı ve maşuku, sevgilisi olan nefse uymamasını, nefsi dinlememesini ona emretti. Ruh bu emri dinleyip, nefse uymaz, ondan yüz çevirirse, felaketten kurtulur. Yok eğer, başını kaldırmaz, nefsle beraber kalmak, bu dünyadan ayrılmamak isterse, yolunu şaşırır, saadetten uzaklaşır. Bu sözümüzden, ruhun nefsle birleşmiş olduğu, hatta kendisini unutup, nefs halini almış olduğu anlaşıldı. İşte ruh, bu halde kaldıkça, nefsin gafleti, cahilliği, ruhun da gafleti, cehaleti olur. Yok eğer, ruh nefsten yüz çevirir, ondan soğur, onun yerine Allahü Teala'yı severse, ve kendi gibi bir mahluku sevmekten kurtulup sonsuz var olan hakiki bakiye aşık olup bu aşk ile kendinden geçerse zahirin yani nefsin gafleti cehaleti batına yani ruha sirayet etmez. O Allahü Teala'yı bir an unutmaz. Nefsin gafleti ona nasıl tesir etsin ki o nefsten tamamen ayrılmıştır zahirden batına hiçbir şey geçmemiştir. İşte bu vakt, zahir gafletteyken, batın âgâhtır, uyanıktır. Her an Rabbi iledir. Mesela, badem yağı, badem çekirdeğinde bulunduğu müddetçe, ikisi de aynı bir şey gibidir. Yağ posadan ayrılınca, her ikisinin hassaları başkadır ve her bakımdan ayrı iki şey olurlar. İşte bu hale yükselmiş olan, bir mesut, bir bahtiyar kimseyi bazen tekrar bu aleme indirirler. Allahü Teala'ya arif ve alim olduğu halde bu aleme döndürüp onun mübarek şerefli varlığı vasıtasıyla alemin nefslerin karanlığından, cehaletinden kurtarırlar. Böyle mübarek bir kimse insanların arasında bulunur. Görünüşte herkes gibidir. Fakat ruhu hiçbir şeye bağlı değildir. Allahü Teala'ya olan bilgisi ve sevgisi iledir. İstemediği halde onu bu aleme döndürmüşlerdir. Böyle bir müntehi hakikate erişen biri görünüşte başkaları gibi Allahü Teala'yı unutmuş, mahlukların sevgisine tutulmuş sanılır. Halbuki hakikatte kendisi bunlara hiç benzememektedir. Bir şeyin sevgisine tutulmakla ondan soğuyup yüz çevirmek arasında çok fark vardır. Şunu da bildirelim ki böyle bir müntehinin mahluklara olan alakası ve sevgisi kendi ihtiyarında elinde değildir. Dünyaya rağbet etmez. Hatta Allahü Teala bu alakayı istemekte ve beğenmektedir. Başkalarının alakası sevgisi ise kendilerindendir. Dünyaya sarılırlar. Allahü Teala bu alakalarından razı değildir, beğenmez başka bir farkta başkaları bu alemden yüz çevirip Allahü Teala'yı tanımaya ve sevmeye kavuşabilirler. Müntehin'in halktan yüz çevirmesine ise imkan yoktur. Onun halk ile olması vazifesidir. Ancak vazifesi biterse o zaman onu bu geçici dünyadan ebedi sonsuz aleme naklederler. Hakiki makamına kavuşur. Tasavvuf büyükleri Davet makamını, irşat derecesini başka başka anlatmışlardır. Çokları halk arasında hak ile olmaktır dedi. Sözlerin başkalaşması, söz sahiplerinin halleri, dereceleri başka başka olduğu içindir. Herkes kendi makamına göre söylemiştir. Her şeyin doğrusunu Allahü Teala bilir. Seyyidü't Taife Cüneydi Bağdadi'nin kudde sesirru, nihayete varmak başlangıca dönmektir buyurması, işte yukarıda bildirdiğimiz davet makamına uygun bir tariftir. Çünkü başlangıçta hep mahlukat görülmekte ve sevilmektedir. Nitekim, iki gözüm uyur fakat kalbim uyumaz hadisi i şerifi, kendilerinin Allahü Teala'ya olan daimi bağlılık ve uyanıklığını bildirmiyor, belki kendi hallerine ve ümmetinin hallerine uyanık olup, gafil olmadığını haber vermektedir. Bunun içindir ki peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem uyuması abdestini bozmaz idi. Peygamber ümmetini korumakta bir sürünün çobanı gibi olduğu için ümmetini bir an unutması peygamberlik makamına uygun olmaz. Bunun gibi Allahü Teala ile öyle vaktlerim oluyor ki o zamanlarda aramıza hiçbir üstün melek ve peygamber giremez hadisi şerifi de her zaman değil bazendir. Bu zamanlarda da mahluklardan yüz çevirip ayrılması icap etmez. Çünkü Allahü Teala ona tecelli etmekte görünmektedir. Yoksa o mahlukları unutup tecellileri aramakta değildir. Maşukun aşıka cilvesi gibi olup aşık maşukun peşinde değildir. Farisi Beyt tercümesi. Suret aynasında sefer hareket olmaz. Çünkü onda nurani olmayan suret olmaz. Hülasa mahluklara dönülünce önce kalkmış olan perdeler geri gelmez. Arada perde olmadığı halde onu mahluklar arasına salıp mahlukların kurtulmasına, uyandırılmasına sebep ve vasıta kılarlar. Böyle bir kimse, böyle bir padişaha çok yakın olan bir devlet adamı gibidir. Bununla beraber kendisine milletin işlerini görmek, dertlerini çözmek vazifesi de verilmiştir. Sona gelip geri dönmüş olanlarla, henüz başlangıçta olanlar arasındaki farklardan biri de budur. Çünkü başta olanlar, perdelerin arkasındadır. Geri dönmüş olanlardansa, perdeler kalkmıştır. Allahü Teala size ve doğru yolda olanlara selamet versin. Amin.